Onuncu soru. K ve M pozitif tam sayılar olmak üzere kare M'yi iki M eksi bir şeklinde ve de e, bu sembolü de sevgili arkadaşlar K artı bir biçiminde gösterdiler. Bu kural doğrultusunda x bilinmeyeni acaba kaçtır diye soruldu. Karenin içerisinde gördüğünüz gibi beş var ve de M gördüğünüz yere beş yazdığınız zaman iki kere beş on, birini aldığınız zaman dokuz üzeri. Diğer sembolün içerisine dört yazılmış. dört artı birden beşi yazdınız. Eşittir. Yine karenin içerisine iki geldi. iki kere ikiden dört, dörtten birini aldınız. üç ve de e, diğer sembolün içerisine x geldi. Burada da k gördüğünüz yere x yazdığınızda burası da x artı bire eşit oldu. İki tane üslü sayı ve de eşitlik durumunda olduğundan dolayı üslü denklem elde ettik. dokuz üçün karesinin beşinci kuvveti şeklinde yazıldı. üç üzeri x artı bir oldu. Üssün üstünü aldığınızda üç üzeri on eşittir üç üzeri x artı bir. Tabanları aynı olan üslü sayılar eşitlik durumunda olduğundan üstler birbirine eşittir. on eşittir x artı birden biri diğer tarafa attığınızda x'i dokuz olarak elde edersiniz. İstenilen seçenek B seçeneğidir dedik.